Celil Nalçakan on Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde öğretmen bir anne ve elektrik teknisyeni bir babanın çocuğu olarak Sivas'ta dünyaya geldi. Liseyi bitirdikten sonra Cumhuriyet Üniversitesi'nde Jeoloji Mühendisliği bölümüne girdi. Ancak yedi yıldan sonra okulu bıraktı ve Sivas Devlet Tiyatrosu'na girdi. Sonrasında Balıkesir Üniversitesi'nde turizm ve otel işletmeciliği okumaya başladı. Ancak orada da tiyatroya devam etti. Türker İnanoğlu Vakfı'nın sınavını kazandı ve İstanbul'a yerleşerek burada oyunculuk okumaya başladı. Celil Nalçakan Seni Yaşatacağım dizisiyle ilk profesyonel oyunculuk deneyimini yaşadı. iki bin altı yılında Sıla dizisinde üç bölüm oynamak için anlaşma yaptı. Ancak sergilediği oyunculuk beğenilince Dilaver karakteriyle yetmiş bölüm dizide rol aldı. Ardından Kış Masalı ve Hanımın Çiftliği dizilerinde oynadı. iki bin onda Bitmeyen Şarkı adlı dizide Necip rolüyle izleyici karşısına çıktı. Daha sonra İntikam adlı dizide oynadı fakat bu diziden ayrıldı. iki bin on üçte oyuncu Algı Eke ile birlikte net nokta com'da Şişenin Dibi adında bir program yaptı. iki bin on beşte Zülfikar karakterini oynadığı Poyraz Karayel dizisiyle tanınırlığını arttırmayı başardı. Hayati ve Diğerleri, Bir Aile Hikayesi, Kırmızı Oda gibi dizilerde de oynayan oyuncu iki bin yirmi birde Kardeşlerim dizisinde başrolde yer almaya başladı. Bu dizide canlandırdığı Akif Atakul karakteriyle çok büyük bir çıkış yakaladı. Celil Nalçakan dizi oyunculuğu kariyerinin yanı sıra çeşitli filmlerde de rol aldı. Çanakkale bin dokuz yüz on beş, Poyraz Karayel Küresel Sermaye, Ağlak Arif, Ortak, Kara Komik Filmler, Partner gibi çok sayıda filmde rol aldı. iki bin on sekizde Üçü Bir Arada tiyatro oyununda sahne aldı. Ayrıca aylık yayınlanan Kafa Dergisi'nde de köşe yazarlığı yaptı. Sesi çok güzel olan Celil Nalçakan zaman zaman sahne almaktadır ve şiir seslendirme çalışmaları yapmaktadır. Son olarak merak edilebilecek şu bilgileri de verelim. Celil Nalçakan'ın Esra Nur adında kendisinden on yedi yaş küçük bir kız kardeşi vardır. Aslen Sivaslıdır, İkizler Burcu'ndandır, bir seksen bir boyundadır ve yetmiş sekiz kilodur. Boş zamanlarında bol bol kitap okuyan ve hayvanları çok seven oyuncu koyu bir Beşiktaş taraftarıdır. Blacklist menajerlik ajansına kayıtlı olarak kariyerini sürdüren Celil Nalçakan sosyal medyayı aktif bir şekilde kullanmaktadır. Bu videonun hazırlandığı sırada mavi tıklı Instagram hesabında sekiz yüz bin takipçisi, Twitter hesabında yüz elli sekiz bin altı yüz takipçisi, YouTube kanalında ise sekiz yüz otuz yedi abonesi bulunmaktadır.